Zümrüt bana öyle bakma. Ama benim mazeretimi bilsen, sana neden anlatmadım bilsem gerçekten hak vereceksin.
Bana niye yalan söyledin?
Zümrüt bak, biz bunları konuşacağız. Ama şimdi değil lütfen. Hiçbir şey senin sağlığından daha önemli değil.
Bırak artık sağlığımı, iyiliğimi düşünmeyi. Bana niye yalan söyledin? Cevap ver.
Doktor böyle istedi. Ya Zümrüt yapamazdım. Sen o haldeyken ben anlatamazdım sana. Yani yemin ederim benim elimi kolumu bağladı. Yoksa ben uyanır uyanmaz anlatmaz mıydım sana?
Doktor yalanlar söyleyip kalbini kırın. Bedeni iyileşsin ama ruhu paramparça mı olsun dedi. Ya ben sana şimdiden bahsetmiyorum ki. Daha önceden biz sevgiliyken. Ya niye anlatmadın? Benden koca bir geçmişi niye sakladın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.